Evet abiler, bir başlayalım kasaları açmaya. Kasaları açacağız. Her türlü miras çıkana kadar açacağım. Yani ilkiyle başlayalım şöyle. Ben en azından tabi bıçak falan o işler dümen. Çok zor. Yüksek ihtimal yani oralara kavuşmak zor iş. Bir ufaktan bir şunu açayım. Ya Allah diyelim. Şunu bir açalım. Buna bakmayayım. Totem yapayım kendimce. Kendimce. Lol. Bu bende vardı zaten. Görevde kullanılmışı geldi. Olsun. Güzel. En azından yani 1 dolara 2 dolara satarız dümenden. Şunu da açayım hemen. Hızlıca serisinden. Yani bu dümenden Mac geldi. Belli gelmeyecek. Bunu da kapat. Böyle bir 15-20'li denememde sanki gelecek gibime geliyor. İnşallah. Bizde o şans var mı? Aynen abi, gel yat Mac'ten gel. Son iki kasam. Bundan da ne gelecek? En azından AWP, AK falan gel bari. Bir kırmızı gel ya. Bir kırmızı gel bari ya. Şu Desaster'den nefret ediyorum. Sürekli bu geliyor ya. Sürekli bu geliyor ya. Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir iğrenç bir SSG abi ya. Tekne hani kullanabilirim ya. StatTrak geldi. Eskimiş. Para etmez muhtemelen. Olsun. Tekne hani kullanırım en azından. Hallederiz. Neyse, bugünlük yeter bu.